Evet, işte mor cincile mantarını bulduk. Evet, buralarda vardır bunun gerisi. Şöyle bir tarayayım, bakayım. Çalılar içlerinde, genelde etraflarında oluyor. Çalılar işte gezmek de zor. Batıyor her tarafımızı. Evet. Şurada bir tane burada var. Gelelim. Şöyle. Evet, işte mor cincile çalılar içine saklanmış. Ay Allah'ım ya. Gel bakalım buraya. Cincile gel buraya. Hey mübarek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mor cincile. Bu çalıların içerisinde buldum. Evet. Çok güzel. Mantar. sekiz on iki iki bin yirmi üç bugün. Doğada her şey var. Evet. Geziyorum, buluyorum, yiyorum. Şükür.